Merhaba sevgili arkadaşlar. 54 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kampımızın 4. gününe hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte konu anlatımlı kitabımızdan yine AYT kampımıza devam edeceğiz. Bugün 4. gündeyiz. Hangi konuyu işleyeceğimize hemen açıp bakıyorum. İçindekiler kısmını açayım. Omurilik ve çevresel sinir sistemini işleyeceğiz. Hadi gelin kitabımızı açıp kamp yolundan işaretimizi atalım. Kitabımızı açtığımızda 4. günün konusu sayfa 19'da yer alıyor. Ben hemen bugünü anlatacağım için kamp yoluma tikimi atıyorum. Sen de videoyu izledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma. Hadi gel şimdi omurilik ve çevresel sinir sistemi ile ilgili görmemiz gerekenlere bakalım. Dün biz insanda sinir sistemine başlamıştık. İnsanda sinir sistemi, çevresel sinir sistemi ve merkezi sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılıyor demiştik. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşuyordu. Çevresel sinir sistemi de duyu ve motor bölümünden oluşmuş oluyor. Dün işlediğimiz konu içerisinde biz merkezi sinir sistemi elemanlarından olan beyni işlemiştik. Bugün omurilik ve çevresel sinir sistemini işlemiş olacağız. Şimdi omurilikle ilgili detaylara birlikte bakalım. Ama özellikle şunu söylemek istiyorum. Dün öğrendiğimiz kısımla ilgili çok bağlantılı yerler var burada. Oraları da böyle birbirine böyle sarmaş dolaş yaparak ilerlemiş olacağız. Zaten biyoloji böyle bir ders. O nedenle dün öğrendiğimiz konuların da buradaki önem derecesini özellikle söylemek istiyorum. Hadi başlayalım omurilikten. Şimdi omuriliğin şekline bakalım ilk önce. Bu şekil bize sorularda sorulabiliyor ve diyor ki sağ ayağına iğne batan bir insanın ayağını çekmesinde izlediği yol vesaire gibi sorular sorulabiliyor. O nedenle şekli bilmemiz gerekiyor ve şekli bilirken aslında dorsal, ventral gibi kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Sağını ve solunu bilmemiz gerekiyor. Bu nedenle şimdi detaylı bir şekilde bu şekle bakalım. Ya hocam şeklin sağını ve solunu da bilemeyecek miyiz deme sakın. Karıştırabiliyorsunuz. Şekle sırtını veriyormuş gibi düşünmeni istiyorum. Yani böyle baktığın zaman sağ tarafa hemen, yani kendi sağına sağ yazmayacaksın. Şeklin diğer tarafı senin sağın olmuş olacak. Hemen ben yazacak olursam şeklimizde sağ taraf burası oluyor. Sol tarafta burası olmuş oluyor. Buna göre işlem yapmamız gerekiyor. Yani sağ ayağına iğne batan biri dediği zaman sağ taraf burası olduğu için oradaki duyu nöronundan giriş yapması gerekecek. Şimdi hemen buradaki söylediğimi bir sileyim. Şekli biraz daha sadeleştireyim ki dorsal ve ventral kısmı burada da çok daha önemli. Dorsal dediğim kısım arka kök olmuş oluyor. Bir duyu nöronu arka kökten giriş yapar. Yani dorsalden giriş yapar. Ventral dediğim kısım da ön kök olarak karşıma çıkıyor. Burası da motor nöronların çıkış yaptığı yer olarak karşımıza çıkıyor. Yani ventral ve dorsal kısımları, yani kelimeleri bizim karşımıza gelebilecek kelimeler. Yani ön ve arka demeyebilir, dorsal ve ventral diyebilir. O nedenle bu kısımlar çok çok önemli.
Omuriliğimiz beyin gibi sert zar, örümceksi zar ve ince zardan oluşuyor değil mi? Evet. Ve bunun yapısında da beyin omurilik sıvısı var mı? Kesinlikle var. Peki ben dün sana beyni, beyinciyi anlatırken orta beyin işte ya da işte ara beyin vesaire gibi kısımları anlatırken şunu söyledim. Bu kısma baktığımız zaman yani beyin ve beyincikle ilgili bir şey söylüyorsa sana dışta boz madde, içte ak madde vardır demeni istiyorum demiştim. Omurilik ve omurilik soğanını anlatırken de sana şunu söyleyeceğim demiştim. Orada dışta ak madde, içte boz madde var. Yani bu söylediğimin tam tersi var. O nedenle karıştırmamak için bunu şu şekilde düşünmen lazım demiştim. Biz beyni cevize benzetiyoruz. Bu nedenle beynin yani cevizin dışarısı koyu renkli olduğu için dışta boz madde, içte açık renkli olduğu için içte ak madde demeni istiyorum. Bunun dışında omurilik ve omurilik soğanı ile ilgili bir şey gelirse de dışta ak madde, içte boz madde demeni istiyorum demiştim. İşte bu kısım çok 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 önemli. Yani karıştırılabildiği için bu sorularda sorulabiliyor ama biz bunlara düşmemek için bu biyoloji şifreyi unutmayalım, tamam mı? Omuriliğin görevine gelecek olursak, omuriliğimizin görevi alışkanlık ve refleks hareketlerini yönetmek. Şimdi bütün refleks hareketlerini omurilik mi yönetiyor? Hayır. Dün öğrenmiştik. Orta beyinde görme ve işitme reflekslerin merkezi olduğunu söylemiştik değil mi? İşte o zaman tüm refleksler omurilikte yönetilir derse dıt diyeceğiz. Niye dıt diyeceğiz? Çünkü orta beyinden bahsettiğimiz için. Peki başka ne görevi var? İmpuls iletimini gerçekleştirmek de yine omuriliğin görevi olmuş oluyor. Peki bu impuls iletimini nasıl gerçekleştiriyor? Duyu nöron, ara nöron ve motor nöron şeklinde bir iletimle bu iletimi gerçekleştirmiş oluyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Dışarıdan aldığı uyarıları beyne göndererek, beyinden aldığı cevabı da ilgili yapılara göndererek bu işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Tamam mı? Peki biraz önce söylemiştim. Dorsal ve ventralden bahsetmiştik. Dorsal dediğimiz şey neydi? Arka köktü. Ventral dediğimiz şey de ön köktü. Dorsalden duyu nöronu giriş yapar. Ventralden de motor nöron çıkış yapar. Bunu da söylemiş olalım, tekrarlamış olalım. Biraz sonra da zaten şekil üzerinden bunun örneğini anlatmış olacağım. Dün sana çok önemli bir şey söylemiştim. Sorularda karşımıza gelmesi muhtemel olan kısımlardan biri demiştim. Bizim beynimizden çıkan sinirler nerede çapraz yapıyordu? Omurilikte mi, omurilik soğanında mı? Hangisinde? Omurilik soğanında, değil mi? Hatta bunu bir biyoloji şifreyle kodlamıştık. Bizim beynimize en yakın yer omurilik soğanımız mı, omuriliğimiz mi? Hangisi? Tabii ki omurilik soğanı, değil mi? O nedenle beyin oraya yakın olduğu için beyinden çıkan sinirler omurilik soğanında çapraz yapar demeni istiyorum demiştim, değil mi?
İşte o zaman burada duyu organlarından gelen sinirler nerede çapraz yapacak? Kesinlikle omurilikte çapraz yapacak. Yani ellerimi ve bacaklarımı düşünecek olursan, yani duyu sinirleri olarak, duyu organları olarak işte bunlar nereye yakın? Omuriliğe yakın. İşte o nedenle de duyu sinirleri omurilikte çapraz yapar demeni istiyorum. Şimdi hemen şunu toparlıyorum. Beyinden çıkan sinirler omurilik soğanında çapraz yaparken duyu sinirleri omurilikte çapraz yapar diyeceksin. Bak, biraz karışık ve böyle zor bir cümle gibi değil mi bu? Ama hayır. Biz bunu biyoloji şifreyle öğrendik. Omurilik soğanı beyine yakın, duyu sinirleri de omuriliğe yakın olduğu için çok kolay bir şekilde neyin nerede çapraz yaptığını öğrenmiş oluyoruz. Zaten biyoloji şifreyle de burada anlatmış oldum. Bir de omurilikte demiştim ya refleksler yönetiliyor diye, bazı refleksler yönetiliyor. Bunlara ek olarak da alışkanlık hareketleri de yönetilmiş oluyor. Yani bu alışkanlık hareketleri ne olabilir mesela? Araba kullanmak olabilir, bisiklete binmek, örgü örmek olabilir. Bunlar omurilik tarafından yönetilmiş oluyor. Bir de tüm refleksler omurilikte yönetilmez dedik değil mi? İşte bunlara örnek olarak neyi verebiliriz? Orta beyindeki faaliyetleri örnek verebiliriz. Ya da hapşurma, kusma, çiğneme gibi, öksürme gibi reflekslerin de omurilik soğanı tarafından gerçekleştirildiğini bildiğim için bu nedenle tüm refleksler omurilik tarafından yönetilmez diye söyleyebilirim. Reflekslere bakacak olursak bir doğuştan gelen reflekslerimiz var, bir de kazandığımız reflekslerimiz var. İşte bunlara bakacak olursak ilk önce şunu söyleyelim. Refleks nedir? Refleks aniden, birden oluşan uyartılara verdiğimiz tepkilerdir değil mi? Evet, şimdi bu doğuştan gelen ve kazandığımız reflekslere bakalım. Mesela limon görünce ağzımızın sulanmasını örnek verecek olursak. Ben o zaman limonun tadına bakmışım ki onun ekşi olduğunu biliyorum. Bu nedenle ağzım sulanıyor. O zaman bu kazanılmış bir reflekstir demem gerekir. Ya da elimi sıcak bir bardağa değdiğim zaman, mesela biraz önce kahve içiyordum. Sıcak bir bardağa değdiğim zaman elimi çekiyor olmam da yine benim sıcaklığı hissetmem sonucunda verdiğim bir tepki değil mi? İşte bu da daha sonradan kazandığımız bir davranış olduğu için reflekstir. Yani kazanılmış bir reflekstir diyebiliriz. Peki gözümüzü açıp kapatmamız ya da işte bir bebeğin emme davranışı, bunlar nedir? Bunlar doğuştan gelen reflekslerdir, unutmayalım. Yani bir bebek doğar doğmaz annesini emmek ister, tamam mı? Bu öğrendiği bir şey değildir, o içgüdüsel bir şeydir. Yani doğuştan gelen refleks olmuş oluyor. Diz kapağı refleksini de yine doğuştan gelen reflekse örnek olarak verebiliriz. Şimdi Bizim vücudumuzda mesela diz kapağı refleksimiz var. Bizim onu baskılama durumumuz yok. Yani biz diz kapağımıza vurduğumuzda mutlaka bu dizimiz böyle havaya kalkar, değil mi? İşte bu bizim kontrol edemediğimiz bir şey ama tüm refleksler böyle değil. Bazı refleksler baskılanabilir. Yani benim elime bir iğne batsa ben hemen elimi çekerim. Bu baskılayabildiğim bir şey değil. Ama ben bir aşı yapılmak için doktora gittiğim zaman bana aşı yaparlarken ben kolumu çekmem. İşte bu davranış bazı reflekslerin baskılanabildiğini de bize göstermiş oluyor. Bir de omurilikteki reflekslerin izlediği yol var. Omurilikte refleks oluşurken impulsun izlediği yola biz refleks yayı adını vermiş oluyoruz. Genellikle refleks yayı duyu, ara ve motor nöron şeklinde bir sırayı izliyor ama sadece diz kapağı refleksinde ara nöron görev almıyor, onu unutmayalım. Yani hemen bakacak olursak bir uyarıyı alan kısmımız var. Burası bir hücre de olabilir, bir protein de olabilir demiştik. Ta birinci gün videosunda bunu anlatmıştım. Reseptörümüz duyu nöronu aracılığıyla uyarıyı aldı. Bunu nereye gönderdi? Arka köke gönderdi. Çünkü ben biliyorum ki duyu nöronu nereden giriş yapıyor? Arka kökten, yani dorsalden. Daha sonra bunu ara nörona gönderiyor. Yani ara nöron dediğimiz merkezi sinir sistemi elemanları burada değerlendiriliyor, cevap oluşturuluyor ve bu cevap nereye gönderiliyor? Ventral kökten, yani ön kökten çıkış yaparak motor nörona iletilmiş oluyor ve buradan sonra da tepki organına iletilmiş oluyor ve tepki verilmiş oluyor. Tamam mı? Bu şekilde refleks yayı genellikle böyle. Ancak diz kapağı refleksinde böyle değil. Ara nöron orada görev almaz. Biraz sonra onu da söylemiş olacağım. Refleks yayında unutmayalım. Uyarılar önce omuriliğe sonra beyne gider. Ve bu nedenle ilk önce tepki verilir, sonra his olur. Tamam mı? Hocam ne demek istiyorsunuz? Şimdi ben yemek yapıyorum. Yemek yaparken tencerenin işte tavanın ya da sapını böyle biraz ocağa yakın tutmuşum diyelim ki. İşte sapını elime değdiğim zaman hemen elimi çekiyorum. Yandım çünkü. Sonra üf deyip hemen suyun altına elimi tutuyorum. Bak şimdi. Ne yaptım? İlk önce elimi çektim. Daha sonra suyun altına götürdüm, değil mi? İşte bunun sebebi refleks yayında ilk önce omuriliğe iletimin olması, daha sonra beyne bunun gönderiliyor olmasıdır. Yani ilk önce tepki verilir, sonra acı hissedilir diyebiliriz. Anlaştık mı? Devam edelim. Burada da bunu açıklamış oluyorum. Yani benim suya götürme davranışım orada beynim tarafından yapılan bir olay. Yani istemli olarak gerçekleştirdiğim bir şey olmuş oluyor. Ya da işte elim yandı diye buzluktan buzu alıp elime buzu koymam da yine benim beyin fonksiyonumla yaptığım bir şey. Ama direktman elim yandıktan sonra elimi çekiyor olmam omurilik tarafından gerçekleştirilen bir olay olarak karşıma çıkmış oluyor.
Şimdi biraz önce demiştim ki ben sana şekil üzerinden sorular sorulabiliyor diye. İşte o şekil bu şekil oluyor. Ben de zaten bunu kapgeç soru yaptırır kısmıyla sana anlatmak istiyorum. Bu kapgeç soru yaptırır kısımları var ya, seni hep bir adım önde tutacak. O nedenle böyle kitapta bu kısımlara denk geldiğin zaman oralara dikkatli bir şekilde bakmanı istiyorum. Şimdi bu şeklimize bakalım, ona göre bize ne tarz sorular gelebilir ve biz onları nasıl kolay çözebiliriz onlara bakalım. Evet, şimdi aklımda bir şey var, ona bir bakayım. <laughs> Tamam. <laughs> Neye baktım diyecek olursanız böyle aklıma takılıyor bazen kayıt açmış mıyız açmamış mıyız diye. Aklımda bir yandan orada, o yüzden böyle ekeledim kekeledim gibi oldu. Devam edelim. Hadi şimdi. Bize omurilik şekli verildiği zaman neyi biliyoruz? Arka kökü biliyoruz, dorsal kök, bir de ön kökü biliyoruz, ventral kök, değil mi? Biz şunu bilmeliyiz. Dorsalden duyu nöronu giriş yapıyor. Ventralden de motor nöron çıkış yapmış oluyor, değil mi? O zaman bize nasıl bir soru sorulabilir? Omuriliğin enine kesiti veriliyor der ve der ki sağ ayağını iğne batırıldığında sağ ayağını çeken kişinin impulsunun izlediği yol hangi sıraya göre gerçekleşir diyebilir. Şimdi burada sağ ve solu bize vermez. Bizim bunu bilmemiz lazım. Normalde ben soruya baktığım zaman burada şeklin solu aslında benim normalde sağ tarafım. Ama böyle bakmayacaktık değil mi? Şekle sırtımızı veriyormuş gibi bakmalıyız. Bu nedenle sağımızı ve solumuzu bu şekilde yazmalıyız, tamam mı? Sağ taraf o zaman burası, sol taraf da burası. Yani o zaman sağ ayağına iğne batırılan bir kişinin duyu nöronu nereden giriş yapıyordu? Dorsalden. O zaman buradan mı giriş yapacak? Yani bir numaralı yerden mi giriş yapacak? Evet. Normalde refleks yayı duyu, ara ve motor nöron şeklinde mi gidiyordu? Evet. O zaman 1'den sonra 2'den devam edecek. 2'den sonra da 3'ten çıkış yapmış olacak. Yani o zaman 1, 2, 3 gibi bir sıralama mı olmalı? Evet. Peki bana soruda dedi ki sol ayağına iğne batırıldığında sağ ayağını çeken kişinin impulsunun izlediği yol dedi. O zaman hemen şeklimi bir hızlı bir şekilde sileyim. Karışıklık olmadan sorumuzu çözelim. Sol ayağına iğne batacak. O zaman sol ayağına iğne battığında yine ben dorsalden giriş yaptığını biliyorum. O zaman 6'dan giriş yapmış olacak. Peki bu sefer nereye çeksin diyor? Sağ ayağını çeksin diyor. O zaman 6'dan sonra neresi gelecek? Hemen bakıyorum. 4 numaralı yapı gelecek. 4'ten sonra da 3'ten çıkış yapmış olacak. He, o zaman çapraz yapma durumu oldu burada, değil mi? Evet. O zaman sana soruda sağ ayağına iğne batan bir kişinin impulsunun izlediği yol derse sağdan giren sağdan çıkar diyeceksin. Ama sana soruda sağ ayağına iğne batan bir insanın sol ayağını çekmesi derse bu sefer Ne diyorsa ona göre bir yol izlemelisin. Yani çapraz yapıyor diye özellikle sana belirtiyor. O sıralamaya göre gitmelisin. Normalde İmpulslar çapraz yapmaz. Uyku durumunda bu çapraz yapma oluyor genellikle. Olabilir hatta yani. Ama onun dışında sağdan giren sağdan çıkar, soldan giren de soldan çıkar demelisin. Çok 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 önemli. O zaman hemen buradaki şekle bakacak olursak, sol ayağına iğne batan bir insanın ayağını çekmesindeki izlediği, impulsun izlediği yol hangisi derse sol ayağından o zaman buradan giriş yapacak. 5'ten devam edecek, 8'den çıkış yapmış olacak demen gerekiyor bana, tamam mı? Anlaştık mı? Harikasın. Devam ediyorum. Diz kapağı refleksine geleyim. Normalde dedim ki duyu, ara ve motor nöron şeklinde reflekseye devam ediyor. Ama diz kapağı refleksinde ara nöron yok demiştim. Değil mi? O zaman bakalım. Ön bacak kası üzerine bir uyarı yapıldığında bir şey vuruldu diyelim ki. Duyu reseptörleri bunu algılıyor, bu gerginliği algılıyor ve daha sonra bilgiyi nereye götürüyor? Omuriliğe götürmüş oluyor. Omurilikteki duyu nöronu bunu algılıyor ve daha sonra doğrudan motor nörona iletiyor ve buna bağlı olarak da hemen ayak böyle itilmiş oluyor. Anlaştık mı? İşte bu kasılmayı sağlayan olaydır bu. Yani ayağımızdaki o itme davranışı duyudan sonra motorun hızlı bir şekilde tepki vermesiyle gerçekleştirdiği bir olay olarak karşımıza çıkmış oluyor. Ancak burada şunu düşünmeliyiz. Diz kapağına vuruldu ve diz öne doğru itildi ya. İşte dizimizde bir kasılan yer var, bir de gevşeyen yer var. İşte bir taraf kasılsın, bir taraf gevşesin diye burada ara nöron başka bir motor nöronla bağlantı yapıyor ki dediğim gibi bir taraf kasılsın, bir taraf gevşesin diye. Şimdi gel birlikte bakalım. Kasılan diz kapağının karşısındaki kaslar var. O kasların gevşemesi gerekir ki çünkü ikisi de aynı anda kasılma durumu gerçekleştirmez. İşte kasları gevşetmek için ara nöron ile başka bir motor nöron bağlantı yapar. Dikkat etmeni istediğim şey şu ki kasılma sırasında ara nöron görev yapmıyor. Tamam mı? Diğer kas gevşesin diye yapıyor. Yani buradaki ara nöron o zaman diz kapağı refleksinde görev almıyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Aferin sana. Yani o bağlantı farklı bir ara motor nöron bağlantısıdır. Kasın bir tarafı kasılsın, diğer tarafı gevşesin diye bu şekilde gerçekleşmiş olur. Yani buradaki diz kapağındaki görevli olan o ara nöron ne için görev yapmıyor? Kasılma için değil, gevşeme için görev yapmış oluyor. Ki ne içindi bu? Bir taraf kasılsın, diğer taraf gevşesin diye. Anlaştık mı? Şimdi MEB kitabında bu kısım çok böyle açıklayıcı bir şekilde anlatılmamış. İşte biz hep şunu diyoruz. Duyudan sonra motor nöron gelir diz kapağı refleksinde. Orada ara nöron bağlantısı var.
Herkesin aklında şu soru işareti oluyor. Hocam işte hani diz kapağı refleksinde ara nöron yoktu diye. İşte biz burada bunu anlamış olduk. Diz kapağındaki kasılma olayında ara nöron görev yapmaz. Ancak kasılma olurken kasın diğer tarafı gevşesin diye ara nöron başka bir motor nöronla bağlantı yapar. Bunu da özellikle söylemiş olayım ki daha detaylı bir şekilde aklımızda hiçbir soru işareti kalmasın. Çevresel sinir sistemine geliyorum şimdi. O zaman buraya geldiğime göre ben insanda sinir sisteminde merkezi sinir sistemi kısmını bitirmiş oldum. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşuyordu. Buraları bitirmiş olduk. Gelelim çevresel sinir sistemine. Çevresel sinir sistemi beyin ve omurilikten çıkıp vücuda giden sinirlerden oluşuyor. Bunlar duyu ve motor bölümü olmak üzere de ikiye ayrılmış oluyor. Beyinden 12 çift sinir çıkarken omurilikten 31 çift sinir çıkıyor. Şimdi bunların her birinin isimlerini detaylı bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor mu? Şimdilik bizim için hayır. Ancak tıp okuyacak olan arkadaşlarımız varsa bunların her birini detaylı bir şekilde öğrenmiş olacaklar. Burada bizim bilmemiz gereken beyinden 12 çift sinir çıkıyordu ya. İşte burada 10. çift sinir var. Bu sinirin adı vagus siniridir. Bu doğrudan mideyle bağlantılı olan bir sinir olduğu için ilerleyen aşamalarda da karşımıza gelebilecek bir sinir olduğu için bilmemiz gerekiyor. Omurilikten de 31 çift sinir çıkıyor dedik. Buna da bir örnek verecek olursak da bacaklara giden sinirdir. Yani siyatik sinirdir diyebiliriz. En uzun sinir olarak karşımıza çıkmış oluyor. Çevresel sinir sistemi dedik ki duyu bölümü ve motor bölümü olmak üzere ikiye ayrılıyor dedik. Duyu bölümü hücre gövdesinden oluşurken motor bölümü akson demetlerinden oluşmuş oluyor. Duyu siniri, bunun adına getirici nöron diyoruz. Motor bölümüne de götürücü nöron adını vermiş oluyoruz. Bunları da zaten daha önce motor nöronu anlatırken ya da duyu nöronu anlatırken de bahsetmiştim. Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Duyu bölümünün yani duyu nöronunun görevi neydi? Dışarıdan ya da içeriden gelen uyarıyı alarak beyne iletmekti değil mi? Ya da merkezi sinir sistemine iletmek diyeyim. Sadece beyne iletmek değil. Peki o zaman motor bölümü ne iş yapacak? Burada yani beyin ve omurilikten aldığı cevabı ilgili organlara iletmek olacak değil mi? Evet, zaten daha önce öğrendiğimiz bir şeyden bahsediyoruz. Yani yeni sıfırdan ilk bir cümle söylemiyorum sana, tamam mı? Şimdi biz çevresel sinir sistemini duyu bölümü ve motor bölümü olmak üzere ikiye ayırdık. Motor bölümü de kendi içerisinde somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi olarak iki bölümde incelediğimiz kısım olarak karşımıza çıkıyor. Somatik sinir sistemi bizim bilinçli yaptığımız hareketlerin gerçekleşmesinden sorumlu olan sinirlerden oluşuyor. Mesela koşmak, konuşmak, yazmak ya da böyle elimi kolumu kaldırmak, bunlar bilinçli yaptığımız davranışlar değil mi? İşte bunlar somatik sinir sistemi tarafından kontrol edilmiş oluyor.
Ancak otonom sinir sistemi bizim istemsiz çalışan sinirlerimizden oluşuyor. Yani iç organlarımızın çalışmasını buna örnek olarak verebiliriz. Yani düşünsenize şöyle, mesela iç organlarımızın çalışması somatik sinirlerimiz tarafından kontrol edilmiş olsaydı belki şöyle diyebilirdik. İşte midemiz mesela çok yedik diyelim ki. Ay işte midemi uyaran sinire, ay çok fazla uyar ki midem çalışsın, bugün çok yedim hemen sindireyim falan diyebilseydim, değil mi? Böyle diyemiyoruz ama işte yani iç organlarımızın çalışmasının otonom sinirler tarafından kontrol edildiğinde bu şekilde aklımıza getirebiliriz. Peki hangisi istemli, hangisi istemsiz, bunu biraz aklına tutmak senin için zor olursa hemen bir biyoloji şifreyle de bunu kodlayalım. Otonom sinirler bizim istemsiz, yani bilinç dışında, bilincimizin dışında gerçekleştirdiğimiz sinirlerdi ya. Onların gerçekleşmesinden sorumlu olan sinirlerdi ya. İşte bunu nasıl kodlayabiliriz? Otonom, otomatik gerçekleşir olarak kodlayabiliriz. Genel manada otonom sinirlerin de miyelinsiz nöronlardan oluştuğunu şu şekilde aklımızda tutabiliriz. Miyelinsiz yani istemsiz çalışıyor ya bunlar. İşte miyelinsiz, istemsiz. Bu şekilde kodlayabilirsin. Anlaştık mı? Bunu öğrendik ya, somatik de zaten bunun tam tersi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Birbirine zıt çalışan sempatik ve parasempatik sinirler otonom sinirler içerisinde yer almış oluyor. Şimdi hocam bu sempatik ve parasempatik sinirler kalkmadı mı diyebilirsin. Ama burası ilerleyen aşamalarda bazı sistemlerde bizim karşımıza çıkacak. O nedenle ben bu kısımla ilgili çok ufak detaylar da olsa sana bir şeyler anlatmak istiyorum. Buradan kalktı ama oradaki bilgiyi nasıl öğreneceğiz yani burada bilmezsek? O nedenle ben sana burada kısaca bahsetmek istiyorum. Sempatik sinirler her şeyi hızlandırır, sindirimle ilgili olan olaylar hariç diye düşünmeni istiyorum. Parasempatik olanlar da sindirimle ilgili olan olaylar hariç her şeyi yavaşlatır olarak kodlamanı istiyorum. Tamam mı? Yani bu kodlamayı yapmanı istiyorum. Tamam mı? Peki hemen örnek vereyim. Bir örnekle açıklayalım ki daha net aklımızda kalsın. Yolda yürürken arkamdan bir ses geldi. Döndüm baktım. Arkamdan bir köpek geliyor. <gasps> Dedim değil mi? Korktum. İşte onu gördüğümde <gasps> dediğimde böyle gözlerim açıldı değil mi? Yani göz bebeklerim büyüdü. Peki başka ne oldu? Korktuğum için kalp atışım ne oldu? Güp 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 hızlandı değil mi? İşte kalp atışım da artmış oldu. İşte bu durumda ne oluyor? Bak bir şeyler artıyor değil mi? Yani göz bebeğimin büyüklüğü artıyor, kalp atışım artıyor falan. Yani o zaman sempatik sinirler her şeyi hızlandırıyor. Peki sindirimle ilgili olan olaylar hariç değil mi? Mesela dilim damağım kurur. Korktuğum zaman, heyecanlandığım zaman, sevdiğim birini gördüğüm zaman gibi. Tamam mı? İşte sempatik sinirlerin etkisiyle, yani benim bir köpeği gördüğümde bu korkma davranışım sırasında gerçekleştirdiğim olaylar sempatik sinirler sayesinde gerçekleştirdiğim olaylar olmuş oluyor. Sonra ben kaçtım.
Köpekten kaçtım ve sakin bir yere saklandım ve biraz sonra sakinleşmeye başlıyorum. İşte bu sakinleşmeye başladığım anda da parasempatik sinirler devreye girmiş oluyor. Bunu biraz daha detaylı bir şekilde sana anlatmak istiyorum. Çok detaylı değil ama, tamam mı? Korkma. Şimdi sempatik sinirler göz bebeğini büyütür, bronşu genişletir. Böyle hızlı hızlı nefes alabileyim diye bunu yapar. Kalp atışını hızlandırır. Sonra glikojenler var, bizim karaciğerimizde depoladığımız bir karbonhidrat. Bunu glikoza çevirir ki hızlı bir şekilde ben beynime şekeri gönderebileyim ki ona karşı ne tepki vereceğimi bilebileyim. Yani köpekten kaçacak mıyım? Ona bir şey mi atacağım? O anda hızlı bir şekilde karar vermem lazım ya. İşte bu glikoz sayesinde yapılmış oluyor. Peki sindirimle ilgili olan olaylar hariçti değil mi? İşte tükürük salgısı azalır ya da sindirim hızı azalır, bağırsak hareketleri azalır gibi. İşte bunlar da ne? Sindirimle ilgili olan olaylar hariç olduğu için bunlar da azalmış oluyor. Onun dışındaki olayların her birini artırmış oluyor. Yani sevdiğimiz birini gördüğümüz zaman, yani ben eşimi gördüğüm zaman onu baktığımda kalp atış hızım ne olur? Artar. Göz bebeklerim büyür onu daha iyi görebilmek için. Ya da işte böyle kan şekerim yükselir onu gördüğüm zaman ki ben ona karşı böyle güzel bir şeyler diyeyim falan diye. Ya da onu gördüğüm zaman dilim damağıma yapışır. Çünkü sindirimle ilgili olan olaylar hariçti ya, tükürük salgımız da bizim sindirim enzimi salgılıyor. İşte onunla ilgili olan olaylar hariç olduğu için, yani sindirimle ilgili olan olaylar hariç olduğu için sevdiğim birini gördüğüm zaman dilim damağıma yapışmış oluyor. Anlaştık mı? Parasempatik sinirlerde de bunun tam tersi oluyor. Bunları da burada yazmış oluyorum. Bunu da tekrarlamayacağım. Çok vaktini almayacağım. Anlaştık mı? Sempatik sinirler böyleyse parasempatik sinirler de bunun tam tersi olmuş oluyor diye ifade edebilirsin. Yani uçağa binme korkusu olan bir arkadaşımız var burada. Ne yapmış? Korkmuş, heyecanlanmış falan. Ama uçaktan indikten sonra gayet rahat, hiçbir şey olmamış gibi parasempatik sinirlerin etkisiyle hayatına iyi bir şekilde devam edebiliyor. İyi ki böyle ki bazı durumlarda heyecanlanıyoruz, bazı durumlarda sakinliyoruz. Bu da aslında insan olmanın bir gereği değil mi? İyi ki de böyle oluyor bence. Çünkü her zaman heyecanlı heyecanlı olamazdık zaten. Bünyemiz buna dayanmazdı. Bazen heyecanlanıyoruz, bazen heyecanımız gidiyor. Hayat böyle, böyle de devam edecek. İşte bunları da söyledikten sonra aslında bugünkü konu anlatımımı bitirmiş oluyorum ve sana cevap sende sorusunu bırakıyorum. Yorumlardan da cevap sende sorusunun cevabını senden bekliyorum. Ben de en kısa zamanda doğru cevabı yazmış olacağım. Anlatımım içerisinde anlamadığın, aklına takılan, ya hocam şu da şöyle olsun dediğin bir şey varsa onu da yazabilirsin. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Arkadaşlarına da kanalımı tavsiye edersen de çok sevinirim. Yarın 5. gündeyiz. Gayet iyi bir şekilde gidiyoruz. Yarın görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.